Tamam.
Çok çalışkanlar. O kadar çok çalışkanlar ki bak kendinden büyük şeyleri çekiyorlar, aşağı götürüyorlar.
Hmm.
Okuldan kendinden büyük.
Evet.
Çok çalışkanlar.
E, tabii. Bütün yaklaşıyorlar. Bir şeyler yapıyor mu? Ne yapıyor? Geziyorlar şeyde. Kırıntı falan da yok aslında.
Kafa büyük.
Nereden ne buluyorlar onu da bilmiyorum. Hani yerlerde. Hep süpürüyor musun sen gündüz? Bak süpürge bir şeye bile geliyorlar. Bereket diyorlar, dokunmayın karıncalara. Ben de dokunmuyorum.
Tabii tabii. Bereket yani.
Bu büyük Barbie.
Uykun geldi mi? <laughs> Gelmedi mi?
Evet, evet, aynen. Şimdi huzur buluyorum. Yani başka hepsini seyrediyorum, huzur buluyorum.
Of ayağım. Ayağımı kırdım. Saat iki on yedi. Tam bu iki on üç. Deprem saati.
Ay çok maalesef üzüldüm o şeye ya. Marmaris'teki olaya.
Hmm. Esila bak insan var yan tarafta ev sahibi oturuyor. Bizi bak at, şey koy çıkar da bizi de atar üç gün sonra böyle yaparsan. Bu saate tangır tangır yapıyorsun ya. Ay boğazıma tükürük kaldı. Yok ben bundan sonra saat onda seni yatırırım. Uyursun. Tamam. Ben olayı buldum bu saat artık. Saat on geçeceğim yatacağım. Işıkları da kapatacağım. Nasıl olsa uyuyacaksın.
Sonra da kalkacağım, kahveni içeceğim. Ondan sonra da uyumayacağım.
Allah Allah ne yapalım sana mı bağımlıyım ben? He? Ben kafamı dinlemeyecek miyim? Hmm, evet. Bence mantıklı bir fikir. Eski yöntem. İlacı var aslında ya.
Kafa büyük, bay bay ince.
Şey var, bay bay var da.
Mama ben ben krem.
Onu bir veriyorsun. Yarım saat sonra uykuya anında geçiş.
Kafa büyük, bay bay ince.
Ama işte biraz pahalı bir şey. Yazmıyor şey sigorta.
Manita.